Şarkının yapılma hikayesi Mimoza Çocuk Çalışmalarında oluşma sebebi. O yüzden belki oradan başlayabilirim. Türkiye Mozaik Vakfı bize İngiltere'de Pantosaurus diye bir çocukları güçlendirmeyi hedefleyen bir materyali Türkiye'ye uyarlamak üzerinden teklifle geldi. Biz kimiz? İşte çocuk hakları alanında çalışan toplamda 5 tane kadınız. Kadın olarak bizi bir araya getirdiler ve böyle bir çalışmaya başlayalım dediler. Hedef çalışmayı Türkçeleştirmekti ama çalışma bir miktar bizim iç çamaşırı kuralı dediğimiz daha bedenin belli bölgelerinin korunmasına, gizli tutulmasına, mahrem tutulmasına dayanan bir içeriğe sahipti. Biz de işte aramızda kapsamlı cinsellik eğitimi yapan arkadaşlar da var, sosyal hizmet uzmanı arkadaşlar var, çocuk hakları aktivisti olan, çocuk çalışması yürüten arkadaşlar vardı. Bu materyalin aslında çocukların bedensel söz hakkını kullanmaları, öğrenmeleri için yeterli bir materyal olmadığını ifade ettik. Ve bunun üzerine nasıl bir materyal olmalı üzerinden Mimoza Çocuk Çalışmaları oluşmuş oldu. Aslında çalışma büyük bir çalışma. İlk başta 5-8 yaş grubunu hedefledik. Çünkü daha küçük yaşlar için anlaşılır basitlikte bir mesaj üretmenin daha evrensel olabileceğini de düşündük. Yani ne kadar basit, ne kadar anlaşılabilir bir metin, içerik çıkarabilirsek bu içerik hani çok daha fazla grup için kullanılabilir diye düşündük. Sonrasında farklı yaş gruplarıyla da çalışmayı planlayarak 5-8 yaşla başlamış olduk. İçeriğin bir kısmı video ve şarkı. Bu doğrudan çocukları hedefleyen kısmı. Hani çocukların tüketebileceği, işte dinleyeceği, videoyu izleyip işte üzerine konuşabileceği kısım video çocuklara yönelik olan. Ama bununla birlikte bakım verenler ve yetişkinlere, ebeveynlere yönelik bir kısmı var. Hani çocuğunuzla nasıl konuşursunuz, nasıl desteklersiniz, hangi davranışlara bakmak lazım gibi. Bununla birlikte öğretmenler ve rehber öğretmenlere yönelik de içerikler var, hazırlanacak. O birazcık daha hani videonun dolaşıma girmesi ve deneyimlerle de birlikte bir takım odak grup çalışmaları yaparak onların ihtiyacına yönelik hazırlayacağımız içerikler olacak. Bununla birlikte bir sözlük çalışması yapıyoruz. Çünkü aslında alanda kullanılan çok fazla kavram var ama bir kısmı çeviri, bir kısmı işte Yani biz bedensel söz hakkı üzerinden kullanıyoruz ama işte bedensel söz hakkının ihlali olan cinsel şiddet biçimleri, istismar söz konusu olduğunda biraz da korku ve kaygıyla, işte çocuklar bunu yaşamasın kaygısıyla alanda tırnak içinde söylüyorum hatalı diye tanımlayacağımız da kavramlar var. Dolayısıyla bir aslında alanın kavramsal olarak da değişmesine dair. Yani işte bedensel söz hakkı nedir, onay nedir, işte beden derken sadece fiziki bedeni mi kastediyoruz? Aslında duygular da bedenin bir parçası çünkü işte onu karın ağrısıyla hissediyoruz, ne bileyim baş ağrısıyla hissediyoruz. Buralar, ondan sonra mahremiyet nedir? Mahremiyet sadece cinsel bölgelerle mi kısıtlıdır? Yoksa çocuğun size verdiği bir bilgiyi saklamak ya da onun işte kamusal alanda üstünü değiştirmekle ilgili mahremiyetin tanımını nasıl yapmak gerekir gibi bir sözlük çalışmamız da var. Bunun ve bunları destekleyecek işte bir çocuk destek istediğinde nasıl davranmak gerekir? Biz bu çalışmayı yaparken neden iç çamaşırı kuralı, özel bölge gibi kavramları kullanmadık gibi bir takım destekleyici materyallerin de olduğu bir çalışma. Dolayısıyla bir yerde çocuklar var, çocukların tüketebileceği, bir de çocuğu destekleyebilecek, yetişkinlerin tüketebileceği materyallerden oluşan bir çalışma. Bu dört kuralda aslında yaklaşık 13 ay kadar tartıştık. Bunun 7 ayı bu alandaki kavramları, kitapları, materyalleri taradığımız, işte bağır kaç dediğinde ne oluyor, işte hayır üzerine üretilmiş materyaller çocuklara ne söylüyor gibi taradığımız, üstünde konuştuğumuz, işte ebeveynlerle buluşup hangi materyal size niye iyi geliyor diye konuştuktan sonra o materyalin neden hani tercih edildiği üzerine tartıştığımız uzun bir süreç oldu ve bu uzun süreçten 4 tane ana mesaj çıkardık. Ve bu mesajların altında şöyle şeyler var. Şimdi alanda üretilen materyaller çok fazla özel bölge, iç çamaşırı kuralı, mahrem bölgeler gibi beden içinde bir hiyerarşi kuran, bedenin belli bölgelerini gizlemeye <clears throat> dair mesaj veren, aslında çocuğun bedeniyle olan ilişkisinde de böyle bir anomali yaratan şeyler. Hani o bedeniyle kurduğu bedenini bir bütün olarak tanıması, merak etmesi, işte cinsel gelişimine uygun bir şekilde cinsel bölgelerini merak etmesine de zarar verebilecek bir yanıyla. Bir yanıyla da aslında cinsel istismar ya da cinsel şiddet biçimlerini kapsamını daraltan mesajlardı. Dolayısıyla ilk mesaj biraz buraya yönelik. Bedenimin her yeri özel. Çünkü işte hani Şarkıda da görüleceği gibi yani bedene dair sınır ihlalleri, işte o zorla öpmeler, yanakların çekilmesi, işte kucağa verme vesaire, hani zorla sarılma gibi aslında bedenin bütününe dair geliyor. Dolayısıyla öncelikle hani çocuklara ve de yetişkinlere çocuğun bedeninin her yeri özel, bir bütün olarak bedenini algılamasına dair bir mesaj verdik. Yine ikinci mesaj aslında çocuğun sözlerinin duyulmasına, duygularının duyulmasına dair bir mesaj. İşte istemiyorum dediğinde, yorgunum dediğinde, dinlenmek istiyorum dediğinde bunların yetişkin kadar duyulabilir olmasına dair mesajlar. Yine hani hem çocuğun kendi duygusunu fark etmesi hem de bunu ifade etmesine dair çocuğu güçlendiren yetişkinin de duyması gerektiği noktasında güçlendiren <clears throat> bir mesaj. Bu ikisini söyledikten sonra bedenin hepsi özel, bir bütün olarak değerli ve sözlerin, duyguların önemli, yetişkinler kadar önemli dedikten sonra hayıra geldik. Doğrudan bir hayırdan bahsetmedik mesela. Orada bir kronoloji var şey olarak, hani çocuğun gelişimsel olarak ya da işte çocukla kurduğumuz ilişkide pedagojik olarak önce bedenine bir saygı duyacağız, duygularına değer vereceğiz. Sonra çocukların hayır demesine dair bir mesaja geleceğiz dedik ve orada istemezsem hayır derim mesajına geldik. Burada da işte hani şurası da önemli. Birçok materyalde işte şöyle olursa hayır diyebilirsin değil, istemezsem hayır derim üzerinden yine hani çocuğun ifade edeceği bir yerden söyledik. Sonuncusu da saklamam anlatırım. Bunları konuştuktan, bildikten sonra bir ihlal olursa güvendiğin, destek almak istediğin biriyle paylaşabilirsin. Bunu saklamana gerek yok dediğimiz bir yer oldu. Dolayısıyla aslında dört kurala bir bütün olarak baktığımızda pedagojik tutarlılık önemli bizim açımızdan. Çünkü işte üretilen materyallerde de gördüğümüz mesaj doğru olsa bile mesajı sadece işte ihlal anında vermeye odaklandığımızda işte çocuğun aslında bedensel sınırlarını gündelik hayatımızda ihlal ediyorken, onun duygularını önemsemiyorken, işte açık bir iletişim kurmuyorken, çocuk konuştuğunda abartma, yalan söylüyorsun, öyle değildir gibi aslında bir takım güvenmeyen mesajlar veriyorken bu konu söz konusu olduğunda şöyle bir şey açıyoruz. Sorun yaşarsan benimle konuşabilirsin. Birisi sınırını ihlal ederse işte hayır diyebilirsin. Ama çocuk gelişimi sadece işte bir takım yabancılarla ve hani sadece bedensel bu takım ihlallerle ilgili değil, bir bütünlük içeriyor. Yani Sözlerine önce bizim güvenmemiz gerekiyor ki bizimle bir şey konuştuğunda çocuğu yargılamamamız gerekiyor ki günün birinde bir rahatsız olduğu bir şey olduğunda bizimle konuşabileceğine dair bilgiyi biz onunla çok daha öncesinde kurmuş olalım o açık iletişimi, çocuğun duygularına, düşüncelerine önem veren iletişimi. Dolayısıyla hani burası birazcık pedagojik tutarlılık diyebileceğimiz, hani çocukla iletişimimizde bu ilkelere önem vermek, bu kurallara bakmak, duygusuna, sınırına, başta biz dikkat ederek güçlendireceğimize dair bir bütünlük içeriyor. Şöyle iyi bir tarafı oldu. İşte dediğim gibi 13 aylık bir tartışma süreci ve bu tartışma sürecinde şunlara çok dikkat ettik. Yani çocuğa parmak sallamayan, onu korkutmayan, bedeniyle kurduğu ilişkiyi bozmayacak, onu güçlendirecek bir şey olsun. Biz çocuk adına konuşmayalım, çocuğa konuşmayalım. Çocuğun kendi sözleri olabilecek. Hani çünkü Mino kendisi konuşuyor. İşte bir dış ses hayır diyebilirsin demiyor. Bir çocuk diyor hayır diyebilirim. Hadi birlikte şarkımı söyleyelim diyor. Biz bunu hep şey üzerinden, bu bir hayır demek bizim toplumsal olarak zorlandığımız bir şey. Şarkıyla birlikte hayır demeyi pratik etsin çocuk. Bu onun için güçlendirici bir şey olsun, eğlenceli bir şey olsun, korkutan bir şey olmasın diye düşündük. Ve bunu yaparken de şeylerde çok duyduk. Bu çocuğun sözü mü? Bir çocuk böyle ifade eder mi? Böyle çocuk danışmanlarımız vardı, fikirlerini aldığımız. Oralardan da kendimizi besleyerekten. Burası bir önemli paketi. Çocuk adına konuşmamak, çocuğun ifade edeceği bir biçimde. Ve hani orada çocuklarla yapılan çalışmalarda ifade ettikleri rahatsızlıkları falan gözeterek bir burası var. İkincisi de yetişkinleri korkutmayan, eyvah dedirtmeyen. Çünkü hani bu korkutan da bir mevzu. İnsanların eyvah ne yapacağım diye paniğe sevk ettiren değil. Hah, tamam bunları yaparsam çocuğumu güçlendirebilirim, öğrencimi güçlendirebilirim diyebileceği bir içerik oluşturmaya çalıştık. Ne mutlu ki geri bildirimler de çok buralardan geliyor. İşte çok şefkatli diyenler var, kendimizi çok iyi hissettik, gözlerimiz doldu diyenler var. İşte çok fazla sayıda sınıfta dinlendi, öğretmenler çocuklarıyla çalıştılar. Çocukların hemen diline dolandığı, işte hemen akabinde arkadaşına, ebeveynine istemezsem hayır derim diye şarkıyla karşılık verdiği. Hatta bir okulda çocuklar bunu sokağa da taşıyalım diye kendilerine küçük kartlar yapmışlar. Şarkıyı söyleyerek dışarı çıkmışlar. Bu da bize gösteriyor ki doğru bir ihtiyaç ve o ihtiyaca uygun doğru bir materyal oluşturmuşuz. O yüzden güzel geri bildirimler aldık epey.